İyi dersler değerli arkadaşlarım. Sayfa 77 ile devam ediyoruz soruların çözümüne. Sinüs 50 verilmiş. Bu ifadenin A türünden değeri soruluyor. Önce ne yapacağız arkadaşlar? Bu açıların hepsi geniş açı olduğu için bunların karşılığını bulmamız gerekiyor dönüşümü kullanarak. Tanjant 40 hariç. Tanjant 230. 230 3. bölgede olduğu için pi artı 50 yazabiliriz burayı. Pi'yi kullandığımız için oran değişmeyecek. Tanjant 50 olacak. 3. bölgede tanjant artı olduğu için biliyorsunuz kosinüs eksi, sinüs eksiydi 3. bölgede. Tanjant ve kotanjant eksinin eksiye bölüm olduğu için artıydı. Bu nedenle burası tanjant 50. Sekant kosinüsün tersi olduğu için isterseniz önce şöyle bir kosinüs 320'yi bulalım. 324. bölgede, 4. bölgede bulunan bu açıyı 360'tan 40 çıkararak bulabiliriz. Bu nedenle böyle yazılabilir 320. 2pi'yi kullandığımız için oran değişmeyecek. İşarete dikkat edeceğiz yalnız. 4. bölgede kosinüs ne arkadaşlar? Artı. Bu nedenle burası nedir? Kosinüs 40'tır. Kosekant sinüsün tersiydi. Öyleyse sinüs 220'yi bulalım. 220 3. bölgede. Öyleyse bunu 180 artı 40 şeklinde yazabiliriz. Oran yine değişmeyecek pi'den dolayı. Ama işaret değişebilir. Buna dikkat edeceğiz. 220 3. bölgede ve 3. bölgede sinüs eksi. Öyleyse eksi sinüs 40 yazmalıyız. Şimdi bunları getirelim, yerine yazalım. Tanjant 230'u tanjant 50 bulmuştuk. Tanjant 50 çarpı sekant kosinüsün tersiydi. Öyleyse kosinüs 40'ı nereye yazacağız? Paydaya yazacağız arkadaşlar. Kosinüs 40. Eksi eksi 1 bölü ne yazacağız? Sinüs 40 yazacağız. Çünkü bakın burası ne çıktı? Eksi çıktı. Bölü tanjant 40. Tanjant 50 çarpı 1 bölü sinüs 50 yazabiliriz burada. Eksi ile eksi artı olduğu için artı 1 bölü sinüs 40'ın yerine kosinüs 50 yazacağım. Bölü tanjant 40 yerine kotanjant 50 yazacağım. Tanjant 50 yerine sinüs 50 bölü kosinüs 50 yazarsak ki yazabiliriz biliyorsunuz tanjant sinüs bölü kosinüstü. Çarpmadan dolayı şunlar sadeleşir. Burası 1 bölü kosinüs 50 oldu. 1 bölü kosinüs 50 de burada var. 2 tane 1 bölü kosinüs 50 olduğu için 2 bölü kosinüs 50 yazabiliriz burayı. Bölü kotanjant 50. Kotanjant 50 de kosinüs 50 bölü sinüs olduğu için kosinüs 50 bölü sinüs 50 olduğu için bunu buraya yazıp bölme işlemini yapalım. Birincisi aynen 2 bölü kosinüs 50 çarpı ters çevirip çarpıyoruz. Sinüs 50 bölü kosinüs 50.
2 sinüs 50 bölü kosinüs 50'nin karesi. Evet arkadaşlar, biraz çözüm uzadı ama başka türlü de sanırım yine uzayacak gibiydi. Burası 50 olsun. Sinüs 50 A ise karşısı A, hipotenüsü 1. Diğer dik kenar 1 eksi A karenin kareköküdür. Kosinüs 50 lazım bize. Bir yazalım. Kosinüs 50 karekök içerisinde 1 eksi A kare bölü 1'den değeri budur arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Sinüs 50 neydi? A'ydı. Öyleyse 2A bölü kosinüs 50'nin karesi. Kosinüs 50 karekök 1 eksi A kare olduğu için bunun da karesini alırsak 1 eksi A kare olur. Sorunun cevabı da E şıkkıdır. Evet, 9. soru bayağı vaktimiz aldı ama arkadaşlar diğer sorular sanırım bu kadar uzun çözüme sahip değiller. 10. sorudayız. X pi bölü 8 ise biz buradan 8x 2x hepsini bulalım arkadaşlar. 8x ne olur? 8 katı pi. 8'ler sadeleşir. 2x ne olur? 2 ile çarparsak pi bölü 4 olur. 6x ne olur? 6 pi bölü 8 sadeleştirirsek 3 pi bölü 4. 4x ne olur? 4 ile çarparsak pi bölü 2 olur. 4 ile 8 sadeleşince. Şimdi her birini yerine yazalım. Kosinüs pi artı kosinüs pi bölü 4 bölü sinüs 3 pi bölü 4 eksi sinüs pi bölü 2. Kosinüs 180 biliyorsunuz eksi 1 artı kosinüs pi bölü 4. Pi bölü 4 45 derece. 45 derecenin kosinüsü kök 2 bölü 2 bölü sinüs 3 pi bölü 4 135 derece. 135 derece ikinci bölgede sinüs 45 eşit kök 2 bölü 2. Sinüs 91'dir. Bu nedenle burası eksi 1. Bu ikisine dikkatli bakarsanız aynı şey. Farklı değil. Sadece yerleri değişmiş. Bu nedenle sadeleşirse cevap 1'dir. ABC'de bir kareymiş. DC, EC'nin 4 katıysa diyor. Tanjant alfa nedir diyor. Henüz görmediğimiz bir formül var. 12. sınıfta göreceksiniz. O formülü görmüş olsaydık arkadaşlar şöyle çözecektik. Buraya x, buraya y diyecektik. Alfa x eksi y'den devam edecektik. Ancak henüz o formülü bilmediğimiz için normal temel bilgilerle çözeceğiz. Bunun için BD köşegenini çizelim. Karede köşegenler birbirini dik ortaladığı için şuraya 90 derece diyelim. Ve F noktası olsun burası. Tanjant alfayı arıyoruz. Öyleyse kenar uzunluğu kolayca bulunabilen bir dik üçgen ortaya çıkarmamız gerekiyor. Şurada bir dik üçgen var ama arkadaşlar buradan şuraya K dersek KF'yi bulmamız kolay değil. Ama E'den şöyle bir dik inersek buraya da M dersem EM uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Şimdi oraya geçelim.
DC EC'nin 4 katıydı. Ben burada EC'ye 1 diyebilirim, 2 diyebilirim, x diyebilirim. Oranlarda herhangi bir değer sonucu değiştirmediği için EC'ye 2 diyorum. Buraya niye 2 dedim arkadaşlar, 1 değil de birazdan söyleyeceğim. EC 2 olursa bu durumda karenin bir kenarı ne olur? 8 olur. Bütün kenarlar 8'dir. Burası 6 birim olur. Karenin köşegenleri birbirini ortaladığı için AB 8, BC 8 ise AC köşegeni nedir ya da BD köşegeni 8 kök 2'dir. Dolayısıyla şu parçaların her biri 4 kök 2 olur. FC'de 4 kök 2. Şimdi şuradaki EMC üçgenine gelirsek arkadaşlar, hipotenüsü 2, şurası 45 derece. Malum köşegen aynı zamanda açıortaydı karede. Burası da 45 derece olur dolayısıyla. Hipotenüs 2 ise dik kenarlar nedir arkadaşlar? Kök 2'dir. Şimdi az önce demiştim ki ben buraya 1 değil de niye 2 dedim diye. Eğer buraya 1 deseydik buranın kesirli olması gerekir kenarların. Kesirle uğraşmak istemedim. 2 deyince ne oldu burası? Direkt kök 2'nin bir katı olmuş oldu. FM uzunluğu ne olur? EC'ye 4 kök 2 demiştik. Burası kök 2 ise burası 3 kök 2'dir. Şimdi tanjant alfayı yazabiliriz. Bakın bu bir dik üçgen. Karşı dik kenar uzunluğu belli. Kök 2. Kök 2 bölü. Komşu dik kenar burası ne? Şurası 4 kök 2 idi. Şurası 3 kök 2. Burası 4 kök 2. Toplam 7 kök 2. Sadeleştirirsek cevap 1 bölü 7'dir. Alfa açısı 90 ile pi arasında, yani ikinci bölgede bir açı. Şöyle bir açıymış bu alfa açısı. Şurası alfa. Tanjant alfa ne? Eksi 8 bölü 15. İkinci bölgede olduğu için mecburen tanjant ikinci bölgede neydi? Eksi olduğu için burası eksi olmalı. Sinüs 2 alfa soruluyor. Sinüs 2 alfa formülü vardı biliyorsunuz. 2 sin alfa çarpı kosinüs alfaydı. Sinüs alfayı ve kosinüs alfayı bulursak sorunun cevabını bulmuş olacağız. Pekala buradan nasıl devam edeceğiz? Açı geniş bir açı. Bu haliyle sinüsünü kosinüsünü bulamayız. Ama şöyle yaparsak, daha doğrusu bunun bütünleri olan bir tane açı oluşturursak ki bu K açısı şöyle bir dik üçgenin köşesi olacak elbette. Tanjant alfa eksi 8 bölü 15 olduğu için tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Mecburen şurası 8, şu dik kenar 15 olur. Hipotenüs 17'dir. İkinci bölgede sinüs artı kosinüs eksiydi. Bu K'ya göre biz sinüs ve kosinüsü yazacağız. Ama işarete dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yazabiliriz sinüs alfayı. Sinüs alfa buradaki sinüs K'ya eşittir. Artı olduğundan dolayı direkt pozitif olarak alacağız. Sinüs K nedir buradan? 8 bölü 17'dir. Dolayısıyla sinüs alfa da 8 bölü 17'dir.
Ama kosinüs alfa kosinüs K'nın eksilisine eşittir. Çünkü ikinci bölgede. Kosinüs K ne? 15 bölü 17. Şimdi yapmamız gereken şuraya bu sayıları yazmak. 2 çarpı 8 bölü 17 çarpı eksi 15 bölü 17. Buradan da sonuç ne olacak arkadaşlar? 16 çarpı 15, 15, 15, 225, 240 bölü 289. Evet, 13'te bir üçgen var. BH diktir AC. Tamam, şekil üzerinde görülüyor. AC BC'ye eşitmiş. Bunların uzunluğu 7. BC 7. AC de 7. Başka? AB 10 santimetreymiş. Buna göre kosinüs x nedir diyor. Kosinüs x'i bulabilmemiz için AHB dik üçgeninde kenar uzunlukları bulmamız gerekiyor. Şöyle yapacağız. AH'ye x dersek HC ne olacak? 7 eksi x olacak. İki tane dik üçgen var. ABH, diğeri de BHC. Bu dik üçgenlerin şu dik kenarları ortak. Buraya h dersek arkadaşlar h kare nedir şu dik üçgenden? 100 eksi x karedir Pisagor teoreminden. Aynı şekilde BHC üçgenine de Pisagor teoremini uygularsak h kare eşittir 7'nin karesi eksi 7 eksi x'in karesi olur. Buradan neyi bulacağız? X'i bulacağız. X'i bulunca zaten AB belli. Diğer dik kenarda BH buradan bulunacak. Sonra kosinüs x'i yazacağız. Şimdi burada işlemleri dikkatli yapalım. 49 eksi buranın açılımında ne var? Şuraya yazalım isterseniz. 49 eksi 14x artı x'in karesi. A eksi b'nin karesinden yazdık. Eksiyi dağıttığımızda eksi 49 artı 14x eksi x kare. Burası 0 oldu. Eksi x kareler gider. Eşitliğin sağında ve solunda işaretler aynı. Ne kaldı? 14x eşittir 100 kaldı. X eşittir 100 bölü 14. Sadeleştirirsek 50 bölü 7 olur x. İşlem için kendimize yer açalım arkadaşlar. X'i 50 bölü 7 bulmuştuk. Şuraya yazalım. Diğerlerini silelim. BH'yi bulmak için burada Pisagor teoremini kullanacağız. 50 bölü 7'nin karesi büyük bir sayı olduğu için hem de kesirli olduğu için işimiz kolay olsun diye bu tip sorularda bu işimizi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. 10 çarpı 1 diyelim. Şurayı ne diyeceğiz? Onun katını kullanacağız. 10 çarpı 5 bölü 7 diyeceğiz. Sadece ben 10 hariç diğer sayılara Pisagor teoremini uygulayacağım. Şuraya da 10 çarpı k diyelim. Ve şu değerlere 1, 5 bölü 7 ve k'ya Pisagor teoremini uygulayalım. K'nın karesi artı 5 bölü 7'nin karesi eşittir 1'in karesi zaten 1. K'nın karesi ne olur? 1 eksi 25 bölü 49 olur. Buradan da 24 bölü 49. K nedir buradan? 4 çarpı 6 yazarız 24'ü. O da 2 kök 6. Burası zaten 7 olur. BH uzunluğu ne oldu arkadaşlar? 10K demiştik. 10 çarpı 2 kök 6 bölü 7 oldu. Bu da nedir? 20 kök 6 bölü 7. Neresi? Şu kenar. 20 kök 6 bölü 7. Kosinüs x'i bulmak için komşu dik kenarı hipotenüse böleceğiz. Öyleyse kosinüs x eşittir 20 kök 6 bölü 7 bölü 10. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. 10 ile 20'yi sadeleştirirsek cevap ne arkadaşlar? 2 kök 6 bölü 7. Yani C şıkkı. Evet, böylece bu sayfayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Devamını en kısa sürede çözüp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.